Evet sevgili Bi Yaşam'ın değerli takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz?
Aha ağzımda sigara var lan.
<laughs> Biz akşam ta tadilat tamirat kısmına geldik. Hakan abimle. Nasılsın abi, hoş geldin.
İyi Allah'a şükür, sizi sormalı. Çok sevindim.
Gündüz inşaatta, akşam burada. <laughs> Çok teşekkürler abi.
Hayırlı olsun. Çok güzel.
Oturuyorduk, çay içiyorduk. Hadi dedi gidelim dedi, ufak tefek dedi en azından şu alçısını, kalekimini, bir şeyleri karıştıracağız. Şu delikleri falan kapatacağız. Yarın da bir boya badana yaparız. Aradan çıkmış olur. Değil mi abi?
Aynen öyle.
Evet dostlar. İkinci bölüm, ev yapımı ikinci bölümümüz <laughs> bölüm videosuna hoş geldiniz diyelim.
Şimdi
<laughs> Şimdi hazırlıklarımızı yapıyoruz.
önce kornişlerimizi bir sağlamlaştıralım.
Tamam, kornişleri sağlamlaştıralım. Ben de orada şu duvardaki çivileri sökeyim. Kazınacak yerleri kazıyım spatulayla. Zeminimizi düzleyelim. Sonra alçımızı, sıvamızı yapalım. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte bekleyip görelim.
Evet.
Evet, saçını başını düzelt abi.
Saçımı başımı düzelteyim oğlum, videoya çıkacağım.
<laughs> Hakan abi hemen başladı bile. Şu an ne yaptık abi mesela? O harcın içinde ne var?
Kalekimle alçı var.
Peki neden ikisini birbirine karıştırdın?
Yarı yarıya.
Şey, neden daha hızlı kurusun, daha düzgün mü olsun ama
Hayır, rutubeti kalekimle de yapabilirsin ama kalekim bu sefer şey yapar. Hmm. Gene hem çabuk kurusun hem de bu rutubeti tekrardan geri vermesin diye alçı yerine kalekim kullanıyorsun. Ki kalekim daha nemi tutuyor.
ikisinin de güzel taraflarını kullanıyorsun.
Ya ne bileyim ben bir iki tane ustadan öyle gördüm abi. Allah Allah.
<laughs> Tamam, bu daha güzel bir cevaptı. <laughs>
Yani adam, adamlara sordum. Abi bu iş böyle yapılıyor dedi. Tamam dedim ben de.
Tamam.
Öyle gördüm, öyle yapıyorum yani.
Yarı yarıya karıştırıp kullanıyor ki şu an gayet düzgün, güzel çıkıyor. İlerleyen dönemlerde de kullanıldıktan sonra önümüz zaten kış, yağmur, çamur, rutubet olacak. Bakalım orada bir şey olacak mı olmayacak mı, ne performans gösteriyor. Zaten geri dönüş yaparız.
Kesinlikle yaparız.
<laughs> Ona göre tamamlamış oluruz artık.
Ha bu arada
Neyse. <laughs>
evet. Lan güzel çektim ama.
Vallahi güzel çektin ha.
Vallahi güzel çektim ha.
Dur ben de bunu çekeyim.
İsmail Cem'in evine.
Bi yaşam yerleşik hayata geçiyor. Necla ablama da buradan, yengeme de buradan selam göndermek ister misin?
Evet.
Hakan abimin eşi de bizim sıkı takipçimizmiş. Ben bahsettiğimde telefonda böyle böyle yer bakıyoruz falan deyince sen diyor yerleşik hayatı sevmiyordun dedi. Vallahi şok oldum o kadar yakından takip etmesine.
Evet, evet.
<laughs> Necla yengemize de buradan selamlar olsun tekrar. <laughs>
Aynen öyle. Kadın şok oldu, diyor ki İsmail diyor yerleşip dedi, hatta diyor şey yapmıştı diyor.
Ya işte iki tane dolap aldın diye acaba yerleşiyor muyum falan dedi.
Evet.
Tedirgin olmuştu diyor. Şimdi niye öyle oldu diyor.
Hayat şartları ablacığım, ne yapacaksın? Yani şu an artık da, o zaman arınma yolculuğundaydım.
Anamcığım beni tanıdı beni.
<laughs> Evet tabii senin de etkin var. Hakan abimle tanıştım dedim ben buradan gidemem daha. <laughs>
O yüzden.
Evet aslında doğru bir noktaya değindi. O zaman arınma yolculuğundaydım. Bütün dünya, dünyevi şeylerden uzak tutmaya çalışıyordum kendimi.
Evet.
Ego, hırs, kibir hani ya da maddi olaylardan. Ama şu anki dönemde tamamen maddiyata yönelik <laughs> bir dönem var. Çünkü geçmişten gelen bazı sıkıntılar var maddi açıdan. Sadece beni değil, sevdiğim insanlara zarar veren. Onları ortadan kaldırmam lazım. O yüzden de ticari boyutta düşünüyorum. Onun için de bir ana karargah lazım.
Hepsi olur abi. Hepsi. Hepsi.
Güzel mi? Beğendin mi burayı?
Çok güzel.
Değil mi?
Yani biliyorsun işte çay içerken hadi kalkın gidelim dedim ya. O kadar yorgunluğuma.
<laughs> Aynen öyle valla.
Kalk gidelim dedim ki bir an evvel göreyim, hani bir an evvel bir şeyler yapalım. Bir an evvel sizde bir, bir işin ucundan bir tutalım.
Değil mi? Çok güzel. O bitsin ondan sonra oturalım kapının önünde bir keyif yapalım.
Ya. Evet.
<laughs> Değil mi?
Şimdi ben biliyorsun beni. Şimdi takipçilerimiz bilmiyor olabilir, senin takipçilerin.
Evet.
Benim kaç tane kapım var?
Valla çok.
Çok. Bir kapım daha aldı. Şimdi Sultan, Sultan annenin oraya bir uğruyorum.
<laughs> Yani
Kahvaltı varsa orada yapıyorum. Yoksa Sebo'ya geçiyorum. Sebo'da yoksa Serhat'ın oradayım. Serhat'ta yoksa artık buraya.
artık burada dördüncü kapı. Ki her hepsinde de oluyor. Gün sabah üç kahvaltıyla başlıyor.
Ha bir de Öztürk abimiz var.
<laughs> Tamam. O zaman beşinci kapı mı olduk biz?
Onu da ha, ilerleyen saatte şeyde çekeriz Öztürk abiyi de ya.
Tamam.
Bir ara. Öztürk abimi de tanıştırayım beni tanıyan arkadaşlara. Benim komşum.
Olur olur. Yeni yaşamlarla tanışmayı her zaman isteriz zaten. Bu kanalın amacı da o. Benimle birlikte çevremde oluşan, denk geldiğimiz yaşamları tanımak.
Bacım ben yapan mı?
Öztürk. <laughs> Dolunaycığım sen ne yapıyorsun orada sessiz sessiz bu arada?
Ha, Dolunay orada dolduruyor beni.
<laughs>
Ama bu kapının sökülmesi lazım. Ha, şurayı.
Hı hı.
Tamam.
Mesela hani ıvır böcek ıvır zıvır girmesin diye.
O oradan girer.
Ya
Her türlü girer.
Girmesin.
Ya e, parmağını niye soktun oraya?
<laughs> girmesin. <laughs> Niye giriyor? <laughs>
İyi mi?
E, girecek yirmi dönüm tarlanın içindeyiz.
Böcük bu.
<laughs>
Ama böcük bu böcük. Böcüğün doğasında var. Böcük niye yaratılmış? Evlere girsin diye.
Eve girsin diye mi?
Tabii.
Neyse ben videoyu kapatayım da yardıma geleyim, böyle gev gev oluyor.
La böcük, böcükleri öldürmeye çalışıyorsun.
<laughs> Yok, böcekleri öldürmek yok. Biz onların yerine geldik, taşındık.
Ay böcükler girmesin diye uğraşıyorsun.
Onlarla birlikte yaşayacağız. Hatta fareler gelecek böyle camı tıklayacak, bizden böyle peynir ekmek isteyecekler değil mi?
Seni vereceğim.
O nasıl bir şey ya?
Var, tıklayacak mı camı? Yok mu?
Hayır canım, gelmesinler.
Tıklamasa bile. Gelsin abi, o, burası onun yaşam alanı.
Niye gelsin canım? Herkesin yaşam alanı var.
İşte tam burası da onun yaşam alanı Dolunaycığım.
Hayır canım.
Biz onların yaşam alanına geldik bak. Tepende geziyor bir tane.
Ne yap? Yani sen evi şimdi farelere mi kiraladın?
<laughs> Yani var ya, beni gıcık
Allah Allah.
Tamam, ev alanı bizim ama dışarıdaki yirmi dönüm alan onların.
etme. Tamam, onların.
E tamam. Dolunay sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Ben eve girmesinler, dışarıda dolaşsınlar.
<laughs> Tamam işte camı tıklayacaklar diyorum.
Yani ben onların orada
Bak saygılı fare bunlar.
Ben dışarı uzağa yem koyarım.
İyi de biz onların evine gidiyoruz mu abi?
He.
E geliyoruz işte bak, onların evindeyiz şu anda aslında baktığında.
Hayır.
Nasıl hayır? <laughs> Doğadaki tüm yaşamlar doğanın birer parçasıdır.
İsmail.
Gelinmiş buraya yapılmış ev. Ondan sonra demiş ki kalk kardeşim.
Akşam o zaman ikinize sofra hazırlarım. Tamam.
Tamam olur, karşılıklı yeriz. <laughs> Ona da işte bak bir tabak peynir koy. Ne var, hayvan da yesin yani.
Tamam, dışarıya koyarım. Hayır.
Zaten besleyeceğiz. Yani hep beraberiz. Aynı yaşamlar olarak. Bir yaşamız.
Onlar Umay'la takılsınlar.
Bence ateş
Siz de bence böyle takılın. Ateşi ne zaman yakıyoruz?
He, ateşi yakalım. Evet bu arada dostlar onu da göstereyim. Şimdi burası boya yapılmadan önce şurada bir akıntı var. Sebebinin ne olduğunu anlamak için bir ön hazırlık ateşi yakacağım ben burada. Yansın bakalım. Bu nasıl oluşmuş bir görelim diye hemen şurada bir ufak ateş yakacağım. Bakalım, hem de ilk ateşimize siz de şahit olun. Birazdan görüşürüz.
Evet sevgili bi Yaşamın sayın seyircileri.
Ama yatay çevirmen lazım. Evet öyle.
Öyle mi çevirmem gerekiyor? Nasıl yapmam gerekiyor?
Ya tamam öyle.
Uğraş uğraş, yakmaya uğraş. Hadi bakalım.
Evet. <laughs> Nasıl giriyorduk?
Arkadaşlar yani ben gelmesem hala uğraşıyordu. on üç dakikadır bu küçücük ateşi yakmaya çalışıyorlar. La düttükle düttükle. Düt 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 düt.
Dütlük değil mi? <laughs> Yalnız yerleme aleti nasıl?
Evet, o harika bir şey. Ben koca evin alçısını bitirdim. Her taraflarının macununu bitirdim. Adam bu küçücük ateşi yakacak. Hala yakacak.
Neden? Neden yanmıyor ama?
Ha.
Buraya bir yükseklik lazım.
Kardeşim komple evi temizledi. Pırıl pırıl yaptı her tarafı.
Vay be.
Adam şu kadarcık ateşi yakacak.
Vay be.
Herkese duyurulur. Bak
Ha, hep,
Kertenkele boynu ne?
hala söndü söndü.
hep, bana hep beni hep kötülüyor şeylerde, videolarda.
Düt. Arkadaş.
Ne yapıyorum? Kötülüyor mu?
Düttükle düttükle. Bak.
Bu kat çıktı bilmem neye giderken.
Şimdi bir dakika sonra gene sönecek. Bırak sönsün.
Zaten yanmadı ki sözde.
Düt.
<laughs> Nasıl olsa montajı ben yapıyorum. İstediğim yerleri keserim, istediğim yerleri yayınlarım, yayınlamam. <laughs> Ya vay.
Altına yorum yaparım. Kiremit.
Yandı yandı. O neden yanmıyor?
Ateşte durma.
Bu yükseklik lazım. Altına ızgara gibi bir şey koyacağım. Hava almıyor ki altta.
Ya yakamıyorum beceriksizim demiyorsun da.
Ben yirmi yıldır hayatını dağlarda geçiren ben. Her gün ateş yakan ben.
İşte dağda olsaydı yakardın. Ocağa alışık değilsin yavrum.
Ocağa da şeyden alışkınım aslında benim o şeydeki orada.
Ocaktan sebep. Yani ev ocaklarına alışkın olmadığın için.
Ocaklıyız. <laughs>
Gelle gelle.
Yandı yandı tamam. Artık o bu, bu saatten sonra kurtuluşu yok.
Peki tamam.
Bak çıtırtılar geliyor. Çıtırtı geldiyse sıkıntı yok. Sen nereye çekiyorsun? Hiç ekrana bakıyor mu? Nereye çektiğini? <laughs>
İs oluyor.
Ama var ya, gölgeme bakar mısın?
Nasıl his oluyor?
Ne kadar güzel çıktı lan.
Neresi his oluyor?
Parmaklarım çok güzel çıktı bak.
Aa. Bana şey mi yapıyorsun? Tavşan mı yapıyorsun? Bir de neden yanmıyor bak.
Ya bak bu kim, bu kimin eli?
<laughs> Böyle ya.
Bu kimin eli?
<laughs> Bir de neden yanmıyormuş bak. Sesi duyuyor mu? Yakınlaş yakınlaş. Bak. Bu ses odunların ıslak nemli olduğunun sesidir. Ama nemli ağacı da yaktın herhalde halükarda.
İyi ben gidiyorum. Al.
İyi.
Ben...
Evet dostlar, ocaklarımızdaki ilk ateşimiz yanmış bulunuyor. Sesi duyuyorsunuz. Yani kapının önünde bulduğum ağaç dalları yaş, yeni budanmış muhtemelen. Ondan biraz zor yandı. Bakmayın siz onlara. Ama yandı. Kurunun yanında yaş yanar felsefesiyle yakmaya devam edeceğiz. Sonra bir gözlemleyelim. Neresinden ne geliyor, ne oluyor, ne bitiyor. Bakalım tütme var mı, is var mı? Çünkü biz bunu hem ısınma için kullanacağız. <clears throat> Çünkü burada soba borusunu çıkartacak yer yok. Ekstra sağ sol delmek yerine burada ısınabiliyorsak şömine niyetine kullanacağız. Hem de yemeklerimizi yapacağız. Yine birçok amaçlı kullanacağız. Şöyle besleyeyim ben buraya güzelce. Hem ne kadar ısıtıyor onu görelim. Hem de bu yaş ağaçlar kurusun yukarıya attıklarım. Hadi o zaman biz işimize devam edelim. <laughs> Usta kolay gelsin.
Eyvallah.
Boyaya geçtik galiba.
Evet.
Bulmacım kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Kestirme mi yapıyorsun?
Pervazları birkaç geçiyorum.
Bir, bir kat.
Boyacının için.
Bir kat mı geçiyorum? Bir kat daha geçeceğim mi üstüne?
Hiç cam kapanmıyor.
Evet. Sonra da bu şeylere boyayacağız değil mi? Bak buralarda pas yapmış.
Onlar yağlı boya değil, tutmaz.
Buraya sür bakalım ne olacak. Olsun. Belki tutar. Bir deneyelim.
Altın olacak.
Hı?
Altın olacak.
Ne olacak? Bence en azından bak o kötü görüntü ortadan kalktı. Hiç yoktan iyidir. Bakın kuruyunca nasıl olacak?
Sana kalsın, yarına kalsın abi, yarına kalsın abi. Abi bir şeyler yapalım.
Yarına kalsın diye şimdi sen yorgunsun diye seni düşündüm. Fena mı yaptım? Sen illa istedin ki
Ama ben ben burada şu anda yorulmuyorum.
ben <laughs>
Ben şu anda kardeşimin evini yaparken dinleniyorum.
keyif alıyorum diyorsun.
Evet, keyif alıyorum.
Allah razı olsun. Eline sağlık. Şimdiden çok güzel oluyor bence.
Afiyet olsun.
Daha ilk katı başladık. Gerçi telefon bir de netlese netlemiyor. Heh, netledi. İyi gibi içeriden çıtır çıtır sesler geliyor. Gelip bakalım mı?
Anca yapabildim.
<laughs> Vallahi ikinci tur bu. Bir gittik geldik işte boyaları da alalım, boya yapalım diye. Usta dedi ki üşüdüm. İyi dedim, hemen yakayım ocağı.
Ya Niye yakalım dedim.
<laughs> Yaktım bak çatır çatır, telefonun intihar etti bu arada. Yengesi hazır yakalandık selam gönderim derken.
Ha. Alo.
<laughs>
Yengeye selam gönderin derken?
Baktım numarası gözüküyor orada. Şimdi o kısmı keseceğim muhtemelen.
Hmm. Bir dakika. Tamam. Alo. Efendim hayatım. Hayatım sana selam yolladım şu anda. Basbayağı. Öyle işte. Sen ne yapıyorsun? Ben boya yapıyorum şu anda. Heh. Oo, afiyet şeker olsun. Ben de şu anda bir yandan senden konuşup bir yandan boyacıların şahıyım ben ya. Tek elle boya yapıyorum. İsmail ev tuttu. Hı hı. Onun evini boyuyoruz. Sana da selamlarımızı söylüyoruz. Hayırlı olsun diyor İsmail'cim.
Evet dostlar, bizde işler var. Teşekkürler yengeciğim. Önümüzdeki günlerde bir yaşamda izleyebilirsin bu yılı.
Karavan şu anda iptal, evet.
<laughs> Neyse biz ateşimize bakalım derken aha. Allah odun devrildi tam bakalım derken tam zamanda bakmışız. Şunu şöyle alayım. Şöyle koyalım. Heh. Onları onu yaksın. Aslında bu ateşi biraz daha geride yakmam lazım da. Şimdilik böyle oldu. Üstüne biraz da ek, ek atalım.
Vallahi sana şöyle söyleyeyim, Gürhan'ı aldım yanıma. Saat kaçtı? Dört buçuk muydu ne altaydı.
Evet dostlar.
Beşe geliyordu.
Bitmiş halinde hadi göstereyim, öyle kapatayım videoyu.
Sonra geldi geldi.
Birazdan görüşürüz.
İçeriye de çektim. Bi Yaşamın değerli takipçileri. Şimdi size merdiven adamı gösteriyorum. Adam adam merdivensiz kestirme yapıyor.
Merdivensiz kestirme yapalım. Seri boya işleri yapılır. <laughs> Boya, badana, tadilat, tamirat.
Yalnız bu, bu tavan e, aşağı yukarı iki yetmişlik bir tavan. Ay maşallah.
Şurada şey var. Örümcek ağı da var.
<laughs> Tavan silmeye götüreyim mi lan seni?
Tavan silinir, perde takılır.
E,
Overlock çekilir. <laughs>
perdeleri kaç merde şeyden, perdeyi nasıl tak?
Bak korniş de burada.
Evet.
Tak diye takacağız. Şuradaki işimiz bitsin. Dostlar bizde durum böyle. <laughs>
Vallahi. Bunu
Gece on ikiye yaklaşıyor saat. Bir yandan boyamızı yapıyoruz artık, sabah kurur da biz bir dahaki bölümde taşınmış oluruz muhtemelen.
muhakkak ki. Yalnız
Gerçi bir tur daha temizlik yaparız ya.
Ezmeden seni şuraya.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar belirtmek istiyorum. Gerçekten tavan düşük bir tavan değil yani. <laughs> iki yetmişlik bir tavan.
Biz de çok ufak tefek bir adam sayılmayız hani.
Ay maşallah.
<laughs> Hadi o zaman görüşürüz.
Görüşürüz bence de.
Saat on iki otuz.
Bitirdik mi?
Daha bitmedi ama bu akşamlık paydos ettik. Eline koluna sağlık abim. Bu arada abi Asya'nın kulaklarını çınlattık. Videolar kapalıyken hep bir şey söylemek ister misin?
İnternete fazla takılma kızım. YouTuber'lara hiç güvenme. Hiç takılma.
<laughs>
Onu çok seviyorum. Başka ne söyleyebilirim?
Aa, Allah bağışlasın abi.
Ev, evimizi de onun için zaten en kısa zamanda bitireceğim. Kızım buraya gelmek için can atıyor abisi. Ne zaman bitecek, ne zaman bitecek? İsmail abinin evini bitirdikten sonra bizim evimiz de bitecek kızım. Seni seviyorum.
Vay be, duygulandım vallahi Asya hakikaten ağlayacağım, dur.
Ağlama lan, ağlama vallahi.
<laughs> Dur tutmayın beni, ağlayacağım.
Ağlama ağlama.
<laughs> Hakikaten bütün gün ağzında senin adın var. Kızım da kızım, kızım da kızım. Tam oğlunu da çok seviyor. <laughs> Ama kızım diyor, başka bir şey demiyor.
Ya oğlum da başka bir şey canım.
Ben de onu.
Oğlum da ayrı bir şey de.
Ya tabii ayrım yok ama işte. Ya o şimdi.
Furkan'ım seni de çok seviyorum aşkım.
<laughs>
<laughs> Nereden devam edeceğiz?
Vallahi işte en son güle güle oturun diyordun. <laughs> Orada depolama alanımız bitti.
Yani ben evini, evinizi çok çok beğendim. Allah ağız tadıyla güle güle oturmayı nasip etsin.
Allah razı olsun abim. Teşekkürler. Hep birlikte inşallah bir yerleşelim de toplanalım.
Bana da bana da orayı boyama fırsatı verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Eline koluna yüreğine sağlık abim. Biz de sana çok teşekkür ederiz.
Yani bu şeyde benim de bir katkım, bir tuzum olsun. Güzel oldu yani.
Vallahi dediğim gibi eline koluna yüreğine sağlık.
Eyvallah kardeşim.
Yani biz ev tuttuk geçeceğiz dediğimiz andan itibaren sağ olsun.
Neyse ben yarın acısını çıkartırım senden.
Çıkar çıkar tabii canım. <laughs> Yani inşaattayız. <laughs>
Evet, yarın inşallah.
Bu, bu arada dostlar biz artık geldik köyümüze, <laughs> geri döndük. <laughs> Hadi gel köyümüze. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüme kadar.
Bu akşamlık bu kadar.
Ne yapsınlar? Videoyu beğensinler mi abi? Ne diyorsun?
Beğensinler.
Beğensinler değil mi? Bir beğeniyi hak etti değil mi?
Beğensinler çünkü evet. Sen çok güzel bir insansın.
<laughs> Allah razı olsun. Senin güzelliğinden de.
Beğensin.
Teşekkürler abi.
İyi geceler, inin aşağı artık hadi arabadan.
Hadi hadi gidiyoruz biz. Bir sonraki bölüme kadar dostlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar.
<laughs> Hayırlı akşamlar.